Bir zamanlar medeniyetlerin kalbinin attığı, ticaret yollarının birleştiği bir şehir. Bugün ise taşların arasında saklı bir tarih. Ani Harabeleri, yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda uygarlıkların izlerini taşıyan bir zaman kapsülüdür. Türkiye'nin doğusunda, Arpaçay'ın kıyısında yer alan bu eşsiz yer, 1000 yıl önce olduğu gibi bugün de büyüleyici bir hikaye anlatıyor. Peki, Ani'nin taşları bize ne söylüyor? Hazırsanız, başlıyoruz. Ani tarihin farklı dönemlerinde birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, 1000 yıllık bir şehir. Milattan sonra 961 yılında, Ermeni Bagratuni Krallığı'nın başkenti olan Ani, Orta Çağ'da ticaretin, sanatın ve dinin merkezi olarak parladı. Ani, İpek Yolu üzerinde stratejik bir ticaret noktasıydı. 1001 Kilise Şehri olarak anılması, o dönemdeki dini ve mimari zenginliği gösterir. Selçukluların 1064 yılında şehri fethi, Ani'nin Müslüman dünyasıyla olan bağını güçlendirdi. Ani, yalnızca bir şehir değil, kültürlerin ve dinlerin kesişim noktasıydı. Burada, Ermeni taş işçiliğinin en güzel örnekleriyle, Selçuklu mimarisinin etkilerini bir arada görebilirsiniz. Ani Katedrali, Gotik ve Ermeni mimarisini harmanlayan büyüleyici bir yapı. Surp Stephanos Kilisesi, Ermeni taş işçiliğinin ince detaylarını yansıtan bir anıt. Selçuklu Kervansarayı, Ani'nin bir ticaret merkezi olduğuna dair en önemli kanıt. Aslanlı Kapı, şehri çevreleyen surların görkemli giriş kapısı. Ani, bir zamanlar binlerce insanın yaşadığı ve ürettiği bir şehirken, tarih boyunca birçok yıkıma tanık oldu. Depremler, savaşlar ve ticaret yollarının değişmesi, şehri terk edilmiş bir harabeye dönüştürdü. 1319 yılında meydana gelen büyük bir deprem, şehri ciddi şekilde tahrip etti. Ticaret yollarının değişmesi ve Osmanlı döneminde Ani'nin önemini kaybetmesiyle şehir tamamen terk edildi. Bugün, UNESCO Dünya Mirası listesinde koruma altında. Ancak Ani'nin taşlarının ardında hala çözülmeyi bekleyen sırlar var. Şehir, yalnızca yüzeyde değil, yer altındaki tünelleri ve saklı odalarıyla da merak uyandırıyor. Ani'nin altındaki yeraltı tünellerinin tam kapsamı hala tam olarak bilinmiyor. Kazılarda ortaya çıkarılan mozaikler ve yazıtlar, şehrin tarihine ışık tutuyor. Arkeologlar, Ani'nin bazı bölgelerinde keşfedilmemiş yapılar olduğunu düşünüyor.
Ani Harabeleri, yalnızca bir şehir değil, geçmişten bize uzanan bir mesaj. Her taşı, her yapısı, tarih boyunca burada yaşayan medeniyetlerin izlerini taşıyor. Bugün, bu taşlar bize bir şeyi hatırlatıyor. İnsanlık tarihinin ortak bir mirası var. Peki, bu sessiz tanığın bize anlatmaya çalıştığı başka ne sırlar olabilir? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde Türkiye'nin eşsiz doğal güzelliği, Kapadokya olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.